Arkadaşlar biz de bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, yanımızda Muz Y T M Memo var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün kuzenlerimle oyun oynayacağız. Şimdi ben de dün arkadaşlar Surge çıktı. otuz iki savaşçım oldu. Muz Y T'ye de Griff çıktı. Hemen şuradan modu değiştirelim. Dur. Durun. Aa gitmiş. Knockout gitmiş arkadaşlar.
Hayır.
O zaman ödül avı oynayacağız. Hadi ben Surge alıyorum.
Ödül avı mı?
Ben Surge alıyorum.
Hayır. Olamaz, olamaz. Neyse.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün kuzenlerimle oynayacağız. Şu anda köydeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Oyuna girdik, tamam. Hocam sıkıntı yok. Arkadaşlar mavi yıldızı alan beraber beraber Ana Muz Y T'yi oyundan atmış arkadaşlar. <laughs> Ay ay ay. <laughs> Ay.
Neden?
Ay ay.
Hayır.
Ay arkadaşlar, Muz Y T'yi oyundan atmışlar. Dur, oyuna bir daha giriyor. Arkadaşlar şu anda Muz Y T'yi kaybettik.
Muz Y T aslında Yusuf.
<laughs> Arkadaşlar öldük.
Lan giriyor mu? Ah tamam giriyor.
Ee, şu anda sen botsun değil mi?
Evet. Ama şimdi
Abi oyun kasıyor. Aa öldüm oyun kasmasından. Arkadaşlar oyun kasıyor bazen.
geli, gelişim yıldırım gibi olacak.
Dur. Aha bir seviye atladım. Hadi be, atlayamadım.
Bakın yıldırım gibi. O kaybediyormuşuz ha.
Tam son anda geldin. Kaybediyorduk. Arkadaşlar kaybediyoruz. Olamaz. Hmm, Surge de çok yavaş ya.
Ah be. Aha aha aha. Ah be.
İki kişiyi kestim ama.
Aga Colt Colt Colt.
Arkadaşlar öldüm. Kendi, dur bir dakika. Tamam.
Öldürdüm.
Birkaç ayarlama yaptım da. Yo adam öldü, ondan sonra arkadaşlar kağıt paralar geldi.
Hı hı. Ben attım onları.
Senin miydi kağıt paralar? Bakın ya, oyuna yeni gelen karakterin ultisi arkadaşlar kağıt para atıyor.
Ya abi nasıl kaybettik ya?
Abi ya kaybettik.
Bot sanırım çok kötü oynadı benim.
Aynen çok kötü oynadı. Her zaman öldü.
Kaybettik ya. Olamaz. Hayır.
E, durun. Bu sefer başka bir karakterler seçelim. Dur haritayı değiştirelim arkadaşlar.
Ben Griff'ten Sonra Daryl alacağım.
Tamam, ben de şey alıyorum.
Aha, bir de savaş topuysa çok
Ben sütü alıyorum.
iyi. Abi sen?
Bu arada arkadaşlar ikilerin ikisinin de bu arada arkadaşlar e, Muz Y T oyunu sildi, bir daha yükledi. on bir savaşçısı var şu anda.
Evet.
Aga be.
Memo da benim abim.
Memo da arkadaşlar hesabını geri getirdi oyunu silip. Cidden nasıl yaptı? Aa, senin de otuz iki savaşçın varmış he. Abi bayağı güzel hesap he.
Benim de eski hesabım güzeldi de işte.
Arkadaşlar. Ay be. Bu arada arkadaşlar bundan önce bir tane video çekmiştim. O da şey videosuydu. Animasyon değil mi?
Arkadaşlar her like bir karakter. Her like bir karakter.
Her like bir videodur.
Evet arkadaşlar, az önce herkesi öldürdük gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, like like like. Bir sürü like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Like veya abone.
Ve bildirim zilinden tümüne basmayı unutmayın.
Abone. Abone, abone, abone.
Ve Allah kaç. Kaçamadım arkadaşlar. Adam ateşe öldü.
Arkadaşlar.
<laughs> Adam ultimin ateşine öldü arkadaşlar.
Öldüm. Evet, Spike, Spike Emzi öldürdü.
Hadi bakalım dal. Aa, adamın yirmi beş canı kaldı arkadaşlar. Koşun koşun koşun. Memo kaç Memo.
Mamo.
Koşalım koşalım koşalım.
Öldüm ya, yine öldüm ya. Aga çok zor ya. Az önce golü atıyordum var ya, çok zor.
Hop. Koş koş koş. Hoppa. Abi az kalsın ölüyordum ha.
Abi abi Emz geliyor. Emz geliyor. Tamam tamam güzel.
Öldü.
Ben de kimi öldürdüm?
Arkadaşlar bu arada ben bu emojiyi aldım.
Evet. Ya hak.
Arkadaşlar bir de um, Brawl Stars hikaye modunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, abone olun, bildirim zilini açın.
Ama gol yiyeceğiz.
Brawl Stars hikaye modu. İşte bu.
Abi öldür ama yakınına gitmeyeydin iyiydi. Aha A F K kalmış lan.
Arkadaşlar şu anda öldük doğduk. Tamam ben saldırıya gidiyorum. Bu arada Sütünün arkadaşlar ultisi tekte doluyor.
Ah be.
Hadi hadi gelin. Sizden bir ulti kasacağım. Vurayım. Tamam. Koşayım.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz da sonra adamlar çok iyi defans yapıyor ya.
Arkadaşlar öleceğiz arkadaşlar. Abi El Primo uçtu.
Aha! Allah Allah! Burada şey varmış. Aa! Aha öleceğim. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Öldüm.
<laughs> Allah. Tamam arkadaşlar uzatmalar uzatmalar başlıyor.
Hayır yapma. Ay tamam Poyraz sustum iyi. Adamın kalbi.
Yanlışlıkla ultiyle attım. Yanlışlıkla ultiyle attım.
Uzatmalar. Dırıdın. Arkadaşlar uzatmalara başladık. Bu maçtan sonra videoyu sonlandıracağız. Hadi koşun koşun.
Hayır abi ölme. Tamam.
Top bende.
Hadi. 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 Kanının sahibi gol atar mı? Hadi. Top onda. Ben uza şey yapıyorum.
Allah.
Ah be. Gitme gitme. Hayır. Ya bu sefer de kaybetmeyelim.
Arkadaşlar kaybedeceğiz arkadaşlar.
Defans.
Hadi saldırıya geçin. Tuttuk. Tuttuk.
At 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 tamam.
Atamadım.
Tamam abim doğdu. Abim doğdu.
Arkadaşlar şu anda çok çekişmeli. Berabere mi bitecek?
Hayır.
Arkadaşlar hayır. Kaybettik.
Ya hayır ya.
Ya hayır ya.
Arkadaşlar. Ka ka ka.
Evet arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün kuzenlerimle oyun oynadım. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Sağdan, dur.
Goodbye.
Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.